Ee, değerli hocamla birlikteyiz tekrar. Abdulkadir AKPINAR hocam. Ee, hocam Ayasofya tekrar cami olarak ibadete açılacak. Bu konudaki görüş ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
E, Ayasofya zaten e, ilahi bir dinin e, ifadesi olarak, ibadethanesi olarak tarihi başlangıcında öyle başlamış. Yani ilahi bir dinin e, ilahi bir ibadethanesi olarak e, tarihte yerini almış. Bugün de o o o o anlamı tüm hakkıyla, tüm e, varlığıyla devam ettirmek için tekrar e, cami olarak Allah'ın son dini olan İslam'ın ibadethanesi ve bütün tek tanrılı dine inananların, yani ilahi dinlerin yine e, bir e, simgesi olarak e, kendini e, ortaya koymuş, tescil etmiş.
Hocam yıllarca e, tarihi eser röleve restorasyon hizmetleri verdiniz. E, Ayas, Ayasofya hakkındaki, inşaatı hakkındaki, temeli hakkındaki bilgileriniz nelerdir acaba? Bunlardan faydalanabilir miyiz?
Yani Ayasofya'nın tabii kuruluşu çok e, ilahi, e, samimi e, ve saf duygularla, temiz duygularla başlamış Ayasofya'nın kuruluşu. Neden? Nasıl? E, e, biliyorsunuz e, Roma İmparatorluğu e, evet bir medeniyettir, bir büyük bir imparatorluktur ama zulmün, ama e, e, insanoğlunu katletmenin, insanoğlunu kullanmanın e, bir e, medeniyet ifadesi. Yani çok büyük zulümlerin, çok büyük insanlık üzerinde baskıların yapıldığı ve yüzlerce tanrılara tapınan e, putperest, pagan bir imparatorluk dönemidir. O işte o imparatorluk döneminin üç yüzlü yıllardan sonra, miladi üç yüzlü yıllardan sonra e, e, Hazreti İsa'ya inanan, İncil'e inanan, yani o günkü ifadeyle Hristiyanların e, Roma'ya karşı isyan edişi ve İstanbul'un, İstanbul'un, İstanbul, Roma'ya bağlı İstanbul'da Romalı bir e, komutanın Roma'ya isyanı ile ve Hristiyanlığı kabul ederek yeni bir Doğu Roma İmparatorluğu, ki biz ona zaman zaman, biz değil bir takım tarihçiler veya bir takım fikir adamları Bizans adını koyarak Bizans İmparatorluğu, aslında Bizans İmparatorluğu diye bir imparatorluk yok. Doğu Roma İmparatorluğu var veya başka bir ifadeyle e, Hristiyan Roma İmparatorluğu e, var. Yani e, dolayısıyla e, e, bu Roma İmparatorluğu bir Hristiyan Roma olarak doğmuş. E, Hazreti İsa'ya, İsa'yı peygamber kabul eden, tabi zaman zaman daha sonra teslis akidesi dediğimiz üçlü bir anlayışa yönlendirilmiş siyasi olarak, ama e, aslına, özüne baktığımız zaman Allah'ın dinine, Allah'ın varlığına, tekliğine, birliğine inanan e, Biz hak İncil'in, doğru İncil'in, Allah'ın gönderdiği İncil'in doğru olduğuna inanıyoruz ve Hazreti İsa'nın da mutlak surette Allah'ın peygamberi olduğuna inanıyoruz. Ama bazı sapkınların ifade ettiği gibi Hazreti İsa e, Allah'ın ne oğludur, e, ne Allah'ın e, akrabasıdır, ne Allah'ın neslindendir. Yani Hazreti İsa sadece Allah'ın elçisidir, Allah'ın peygamberidir. E, dolayısıyla bizim nezdimizde de İsa e, mübarektir, İsa peygamberdir e, ve biz ona bütün peygamberlere gösterdiğimiz saygıyı ve bağlılığı e, aynı şekilde gösteririz. Dolayısıyla e, bu e, Ayasofya bütünüyle bir İslami eserdir. Ve bugün de gerçek kimliğine kavuşmuştur. Yeniden seksen altı yıllık bir ara süreçten sonra e, Batı e, devletlerinin e, yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti üzerindeki çok ağır, çok haksız, çok zalimane bir baskıları nedeniyle alınan o günkü e, mecburen, e, siyaseten mecburen alınan karar bugün Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin Allah'ın izniyle güçlü, kudretli bir hale gelişinin de bir ifadesi olarak e, yeniden e, bu e, kapalı mabedimiz, bu e, Allah'a e, anmak, onu zikretmek, onu ona şükretmek, ona hamd etmek için olan bu ibadethane yeniden e, tarihi kimliğine, yeniden ilahi kimliğine kavuşmuştur.
Eee, hocam sosyal medyada Ayasofya içerisindeki e, tarihi eser e, anıtlarımızın e, ne yapılacağı hakkında sürekli yorumlar geliyor. Eee, yani bu konuda bir fikriniz, bir öneriniz var mıdır?
Burada yani bizim medeniyetimiz, Türk İslam medeniyeti, bütün insanlık medeniyetine saygının tarihiyle dolu. Yani biz hiçbir medeniyeti yok etmeden muhafaza eden, o medeniyetin eserlerini, o medeniyetin varlığını koruyan, koruma altına alan ve bir ders, bir ibret almak üzere insanlığa tekrar takdim eden, sunan bir milletiz. Dolayısıyla burada yani biz bütün Roma eserlerinde e, ülkemizde koruma gücümüz neyse, o kapasitemiz neyse, o kapasite ve o güç sınırları içerisinde korumaya çalışmışız. Yok etmemişiz, tahrip etmemişiz, e, yakıp yıkmamışız. Yani e, elbe elbette e, cahil bir takım insanlarımız e, Anadolu'da muhtelif yerlerde tarih kaçakçılarımız e, e, yok etmişler, yakmışlar ama devlet olarak, millet olarak e, asla böyle bir tavır içinde olmamışız. Oysa e, Endülüs'te Koca bir e, e, Endülüs İmparatorluğu'nun tüm eserleri tümüyle yok edilmiş. Yani yüzde doksan doksan beşi yok edilmiş, yüzde beşi ortada bırakılmış. Yakılmış binlerce, milyonlarca Endülüs'te milyonlarca kitabın, eserlerin, yazılı el yazması eserlerin yakıldığı tarihi bir gerçek. Bunun yanı sıra Endülüs'te yine bütün e, o Endülüs e, medeniyetinin harikulade, olağanüstü ki Endülüs medeniyeti biraz da e, Türk medeniyetidir. Neden? E, bütün geometrik motifleriyle, e, bütün diğer mimari eserleriyle, eserlerin büyük bir bölümünün mimarisi yine Buhara'dan, Semerkant'tan, Hiva'dan alınmıştır. Yani Ürgenç'ten alınmıştır. E, dolayısıyla doğudan alınmıştır. Doğu Türk İslam medeniyetinden alınmıştır. O eserlerden binlercesi e, maalesef e, tümüyle yok edilmiş. Temeline varıncaya kadar kazılmış. Mezarlarımız yine oradaki e, İslam mezarları, Müslümanların mezarları e, tamamıyla hepten yok edilmiştir. Yeryüzünde yani Anibal'ın Kartaca'yı e, yakıp yıkması, tarla haline çevirmesi gibi e, doğudaki, e, e, affedersiniz, batıdaki e, yani İspanya'daki İspanyollar e, da aynı vahşeti göstererek, aynı vahşeti, tarihin en büyük vahşetini, en büyük katliamını e, yaparak medeniyet eseri, insanları katlettikleri bir yana medeniyet eserlerini de katletmişlerdir. Batı'nın bu acımasız ve bu yok edici, bu jenosit tavrını e, bizim mutlaka hatırlatmamız, mutlaka e, dünyaya bunu duyurmamız, yeniden bunu hatırlamalarını e, sağlamamız da bir haktır, bir gerektir, bir mutlak vecibedir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bugünkü e, bize aktarmış olduğunuz bilgilerden dolayı. İnşallah bir dahaki programımız Çemberlitaş, e, Şehzade Camii ve akabinde İstanbul'daki e, tüm tarihi yerlerimizi sizinle birlikte gezmeyi hedefliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Sağ ol, sevgiler, saygılar, sağ ol.
Görüşmek dileğiyle tekrar.